Galatasaray Eskişehirspor mücadelesi bu defa Türkiye Kupası'nda. Mithatpaşa stadı tıklım tıklım dolu ve iki takım da sahaya çıkıyorlar. Hakem triosu Cezmi Başar, Nihat Özbilgül, Ertuğrul Aybay. Galatasaray, Nihat Muzaffer Ergün, Talat Akın Turan, Mehmet Ayhan Gökmen Metin Mazlum tertibinde. Eskişehirspor ise Mümin İlhan Abdurrahman, İsmail Nuri Kamuran, Nihat Ayhan Fethi Burhan Ender şeklinde. Taraftarlar son derece heyecanlı, müsabaka biraz sonra başlayacak ve iki takım kaptanı da öpüştüler ve oyun başladı. Ondan da Ergün kaptı. Fakat Ergün'den de kapan var, ondan da Burhan aldı. Burhan'ın gönderdiği top kafalarda dolaşıyor ve sağ taraftan ceza sahasında bir tehlike olabilir belki de. Kamuran'da. Kamuran'dan İlhan'a geldi. İlhan yaptı ortasını ve bu arada Burhan'ın şutu Fethi'ye geldi. Fethi vurdu ve gol! sekizinci dakikada Burhan'ın şutu Galatasaray müdafilerin ayağına çarptı. Eskişehirspor bir sıfır galip durumda. Gayet güzel futbollarının semeresini Eskişehirsporlar henüz sekizinci dakikada aldılar. Sağ taraftan bir atış seyrediyoruz. Kafalarda top, ceza sahası üzerinde. Sert bir voley, Mümin uzaklaştırdı. Ondan bakalım kime, ondan da Gökmen'e ve Gökmen uzandı. Metin'in önünden topu alırken vurdu bu arada Ayhan, gol! Ayhan vurdu ve Metin'den gelen topu röveşatayla Eskişehirspor filelerine gönderdi. Dakika otuz altı, Ayhan'ın güzel bir röveşatasıyla Eskişehirspor berabere duruma geldi. Yine Galatasaray hata. Durum bir bir. Metin de vurdu ve gol! kırk dördüncü dakikada ani bir kontratak ve Metin bir anda takımını iki bir galibiyete yükselten golü kaydetti. Eskişehirsporlar son derece üzgün, zira bir sıfır galibiyetten iki bir mağlubiyete geldiler. Şimdi sağ taraftan Mehmet. Mehmet'in bir ortasını seyrettik ceza sahasında. Sol taraftan Galatasaraylılar kayıyorlar. Nefis bir plonjon Mümin'den ve top Metin'in önünden ileriye doğru uzatıldı. Böylece bu çetin kupa maçı da Galatasaray'ın iki bir üstünlüğüyle sona erdi. Galatasaray kupada bir adım daha attı, Eskişehirspor ise elendi.